Sinop Üniversitesi Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Karadağ Üniversitesi ile birlikte Karadeniz'de yaşayan canlı türlerini araştırmak için bilimsel işbirliği projesi hayata geçirildi.
Sinop Üniversitesi ve Karadağ Üniversitesi, Karadeniz ve Adriyatik Denizi'nde yaşayan canlıların durumunu araştırmak ve bunların çevreyle etkileşimini incelemek için çalışma başlattı. Projeyle bilim insanları canlıların yapısındaki değişimler ve Karadeniz ekosisteminin sağlığı hakkında bilgi elde edecek.
Deniz tabanındaki çamurda yaşayan bazı canlı gruplarını hedef organizma olarak seçtik. Bu canlıların e, deniz ortamındaki çevresel parametrelerle olan ilişkisine bakacağız ve bu sayede e, canlıların e, durumunu, daha doğrusu ekosistem sağlığını tahmin etmeye çalışacağız.
Ekiplerin canlı, su ve sediman numuneleri toplayıp analizler yapması için araştırmalarını yürüteceği bölgelerden sekizer istasyon belirlendi. Bilim insanları saha çalışmasıyla derinliklerden canlı, su ve sediman numuneleri toplayarak deniz canlılarının kirlilik neticesinde meydana gelen değişimlerini analiz edecek. Araştırmadan elde edilecek analiz sonuçlarının TÜBİTAK, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Karadeniz Komisyonu'na sunularak kıyı ülkelerle ortak hareket etme imkanının sağlanması hedefleniyor.
Hem Adriyatik Denizi'nde hem Karadeniz'de eş zamanlı olarak yürütülecek. Elde ettiğimiz sonuçları biz başta TÜBİTAK olmak üzere e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ve Karadeniz Komisyonu'na göndereceğiz. E, böylece e, kıyıdaş ülkelerle ortak hareket etme imkanı sağlanacak.